Sevgili Çat Kapı izleyicilerimiz, Muğla'nın güzel ilçesi Seydikemer'den sizleri selamlıyoruz. İletişim sektörüyle Çat Kapı yolculuğumuza, maceramıza başlıyoruz efendim. Bakalım günümüz koşullarında şu an giden en çok modelimiz hangisiymiş ama tüm bu süreçlerden önce yanımızda işletme sahibimiz, sektörün önde gelen isimlerinden Zafer Bey bugünkü konuğumuz. Sadece iletişim üzerine değil, aynı zamanda farklı ürün yelpazelerimizden de, farklı sektörlerimizden de bahsedeceğiz. Bu yolculukta gerçekten namımızı duyurduk. Programımız başlıyor. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz de hoş geldiniz ilçemize.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle bizleri burada ağırlamış olduğunuz için ve arka platformda bizlerle etmiş olduğunuz güzel sohbetler için Zafer Bey. Tanıyalım mı sizleri?
Aslen buralıyım.
Hı hı.
Yani Fethiye doğumlu. bin dokuz yüz seksen bir e, Seydikemer nüfusuna kayıtlıyız şu an. Orta ve lise öğretimini Fethiye'de yaptım.
Hı hı.
Tabii diğer sektörlerde de e, varız. Aslen kendim o iş makinesi operatörüyüm ben. Burada bir ofis tarzı bir yer açma gibi bir şeyler düşünürken dedik bir de iletişim sektörüne girelim.
Hı hı. Peki nasıl gerçekleşti bu iş fikri? Yani operatörlükten bir iletişim kurma kararı, beyin fırtınası nasıl oldu?
Şimdi e, ofis şehir merkezinde bir ofis e, düşündüğümüz için e, illaki yeğenim de e, bu işe biraz yatkındı e, elektronik üzerine.
Hı hı.
Onu birazcık e, bir teknik serviste e, eğitim aldırdık. Ondan sonra e, dedik böyle bir dükkan e, bulalım. Bulduk, nasip oldu.
Hayırlı uğurlu olsun.
E, tabii müşterilerimize, bizi sevenlere, onların da bir çay içeceği bir kapı olarak.
Hı hı.
E, sadece burada hani öyle ticaret, tabii para kazanmak illaki gerekiyor hayatta. Tabii her şey para da değil e, bunun yanında. Bunun bilinci de e, bizi sevenlerle e, yola burada e, devam ediyoruz. Onun için memnunuz şu an. İki tane çalışanımız var.
Ne kadar güzel aktardınız.
İki tane çalışanımız var. Ee, onlara bir iş, iş istihdamı. Ee, tabii kendimiz de burada hem birazcık kafa dinleme. Tabii bizim yaptığımız iş harfiyat, vinç işleri biraz zor işler.
Hı hı.
Hava yağmurlu oluyor. O işler olmadığı zaman geliyoruz buraya. Ee, sohbetimizi yapıyoruz. Meslektaşlarımız geliyor.
Hı hı.
Onlarla burada hasbihal ediyoruz. Yarın veya diğer hafta hangi işi yapacağız? Planımızı yapıyoruz. Ee, Sağlığımız yerinde olduğu müddetçe çalışmalarımız devam ediyor.
Vallahi maşallah aslında Zafer Bey size de gerçekten yok yok. Yani tüm sektörlerden var. Bir de şeyi unuttunuz, seracılık.
Seracılık da var, hayvancılık da var.
<laughs> Hepsi var.
Ee, var. Ee, onlar şimdi babamın sevdiği işti hayvancılık, çiftçilik. Hani onu da bırakmak istemiyor insan.
Hı hı.
Ha, orada her zaman bir babanın, atanın izi var. E, onu bırakıp şimdi gitsek e, illa bir tarafımız eksik gibi olacak.
Evet.
Ha, sağlığımız ve e, hani yaşımız ne kadar el verirse e, devam edeceğiz.
Hı hı.
Tabii her şey bir yere kadar. Çocuklarımıza da yapabilecekleri, başarılı olacakları işi onlara, e, işin yolunu açmak.
Hı hı.
E, ne olacaklarsa artık. Onlar için varız.
Ay ne kadar güzel hikaye gibi anlatıyorsunuz gerçekten.
<laughs> Öyle yani hayatı şimdi biz e, kitaptan okumayıp yaşadığımız için anlatması da kolay oluyor. Şimdi yalanın bile bir ezbere ihtiyacı var.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz, evet.
Ama yaşan, yaşamışların e, bir ezbere ihtiyacı yok.
Şimdi e, biraz işletmemizden bahsetmek isterim aslında. Birbirinden şahane ürün ve ürün yelpazelerimiz söz konusu. Bu çeşitliliklerden kısaca bahsedebilir miyiz? Yani işletmemizde aslında vermiş olduğumuz hizmetlerimiz neler, faaliyetlerimiz neler?
Biz tabii halkın, e, müşterinin isteğine göre eksiklerimizi tamamlıyoruz. Hangi telefonu kullanmak istiyorlar? Kimisi fiyat olarak bakıyor telefona, kimisi kameranın e, zoom'u olarak bakıyor telefona, kimisi megapiksel olarak, işte yani herkesin farklı bir isteği var.
Hı hı.
E, yani kimisi RAM'i çok olsun istiyor, kimisi hafızası çok olsun istiyor.
Evet.
E, tabii yani bunun işin çok çeşitli.
Tabii saymak da bitmez aslında. Renkler falan.
Tabii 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 aynen öyle. Onun için e, halkın, e, müşterinin istediği çeşit neyse biz onu burada bulundurmaya çalışıyoruz.
Özel isteğe göre tamamen aslında.
Tabii tabii ha. Zaten bugün e, en iyi olmayan bir şeyin gelmesi iki buçuk saat bizim için.
Hı hı.
E, müşteri geliyor, o telefon veya aksesuar elimizde yok ise toptancımız Denizli'den, Denizli çalışıyor ya da Antalya. Hemen o ilk otobüs yapıyorlar, veriyorlar buraya. Her türlü ürünü getiriyoruz.
Peki burada sadece Seydikemer çevresinde mi, yani yurt dışında alım satımlar ya da yurt dışında verilen e, siparişler, oradan bize gelen talepler var mı?
Ya bazı il dışından oluyor.
Hı hı.
Ama yurt dışı e, dersek şimdi abartmış oluruz. E, yurt dışına anca zaten toptancılar çalışıyor yurt dışıyla.
Hı hı.
Onlar bizimle çalışıyor toptancılar.
Peki sizin kendi sektörünüzde, yani harfiyat ve vinç olarak soruyu değiştirmiş olsam?
E, ya soruyu aynı şey yine geçerli. Çünkü bir vinç e, bugün on tondan e, yüz tona kadar vinç var.
Hı hı.
Kimisi bunun yani yolda gitmesi e, Yani sıkıntılı zaten tonaj olarak da.
Evet.
E, ilçe için e, bazen hani ilçe dışından çıktığımız nadir oluyor. Harfiyatta da aynı. Yani bölgede iş makinesinin sevkiyatında, e, bir yerden bir yere aktarılmasında e, uzaktaki iş her zaman problem.
Peki, e, gerçekten şahane bir yayın oldu bu arada. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için Zafer Bey ama son olarak e, ufak bir cümle daha isteyeceğim sizden.
Tabii.
Tercih edilme sebebiniz, sizi rakiplerinizden ayıran farkınız nedir?
Rekabete girmem.
Hı hı.
Rekabeti e, yaparsın ama sadece ve sadece müşteriye e, en iyi işi yap- yapabilmek için rekabet yaparsın. Yani en iyi ben e, yapayım rekabet olur.
Hı hı.
Fiyat rekabetinde her zaman müşteri kaybeder. Yani iyi bir iş çıkmaz ortaya.
Hı hı.
Tercih edilmek dürüstlükle bağlı bir şey.
Yani şey olarak söyleyebilir miyiz bunu?
Sözünün eri.
Rekabet değil de sadece işimizi en iyi yaptığımızdan dolayı ufak bir egomuzun olması gibi.
Aynen. Aynen öyle. Aynen. Yani onun için başka tercih edilme, dürüstlüktür tercih edilmek ya. Hani işin ne kadar artık aranan şey o yani. Ve bu, gelecekte bulunamayacak şey de, dürüstlük yani.
Kesinlikle. Güven, kalite, en başta dürüstlük.
Kalite yani olmayacak şeyler. Ha, sorarsan herkeste var.
Evet.
Yani herkes sırtına bir küf almış, içine dürüstlüğü doldurmuş, geziyor yani.
Ama işte <laughs> gel görelim ki değil mi?
Aynen öyle.
Bizlere ve izleyenlerimize buradan son olarak neler söylemek istersiniz? Bir mesajınız var mı kendilerine?
Ya mesajım e, herkese iyi müşteriler, iyi insanlarla e, karşılaşmasını dilerim herkesin bu hayatta.
Amin.
Karşılaşacağın kim olursa olsun. Yani herkese güzel insanlar rast gelsin.
Çok teşekkür ediyoruz bu güzel, keyifli yayın, sohbet için, programımıza da konuk olmuş olduğunuz için aynı zamanda.
Biz de teşekkür ederiz. E, ilçemize gelip nacizane ziyaretinizden dolayı.
Çok teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyicilerimiz, Çat Kapı programımızın bugünkü konusu iletişim sektörüydü ama aslında bir iletişimden çok daha fazlasını konuştuk. Gerçekten çok da keyifli bir yayın oldu diyoruz. Zafer Bey konuğumuzda efendim bugün, ne yazık ki üzülerek programımızın burada Zafer Bey ile olan yayınımızda sonuna gelmiş bulunuyoruz. İletişim sektöründen size seslendik. Her alanımızda olduğu gibi önemli konular ve başlıklar altında kaldık ama az önce de belirtmiş olduğumuz gibi tamamen iletişim değil, farklı sektör ve konu başlıklarımızdan da bahsettik. Ekranlarınızın karşısından ayrılmayın. Çat Kapı kaldığı yerden devam edecek. Görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.